Evet, hazır mıyız? Hazır mıyız?
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Doğum günü vloguma da hoş geldiniz. Bugün ne yapıyorum? Bugün doğum günüm. on beşinci yaş doğum günümü kutluyoruz. Arkadaşlarımla beraber kafede kutluyoruz. Ee, hadi o zaman gelin gidelim içeriye. Hoş geldin.
Ceylin hoş geldin teyzeciğim. Merhaba.
Ceylin babam da burada.
Tanışmış, ha, tanışmıştınız zaten.
Evet. Arkadaşlarım toparlanıyor yavaş yavaş.
<laughs> Gezdirelim biraz.
Hadi gezdirelim, gelin. Gidelim yavaş yavaş. Arkadaşlar şu anda benim arkadaşlarım geldi ve buradalar. Arya, Ceylin, Yağmur, e, Feyza lavaboda şu an. Ve hediyeleri açmaya karar verdik. Daha Damla gelmedi. Damla yetişemedi çünkü. Herkesten önce geleceğim deyip son gelmesi bu kızın. Şey, kombini herkes görsün diye son dakika ortama giriş yapıyorum. Şimdi hediyeleri açacağız. Açalım mı hediyeleri artık? Hadi o zaman hediyeleri açalım.
Tuana sanırım daha gelecek arkadaşlarım var ama.
Var.
Merit gelecek, Enis gelecek, Damla gelecek. Acele ediyorsunuz. <laughs> Ay sıraya giriyor kızlar.
İlk önce çok teşekkür ederim. Aa. Zahmet ettiniz arkadaşlar. Açıyorum o zaman. Çok ses var yalnız.
Sende çok var gerçi ama.
Gel yanıma. Yanıma gel Teo. Paketimi açmaya yetsin artık. Oo, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Artık sweatshirt koleksiyonu yapacağım. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ben de ederim. Hadi. Gelin.
Şimdi Tuana'nın teklifini çok merak ediyorum.
Ne? Bir şey diyeceğim, ben korktum. Ben çok korktum.
Neyse.
Dior Lip Maximizer falan.
Hayır ben yok.
Salak!
Şimdi masada bir tane dalga geç.
Bu yüzden mi?
Bu yüzden ya vermedi.
İnanmıyorum. Kiko almış. Hangisinden, sizinden mi?
Aynısından. O yüzden vermedi bize.
Ya. Çok güzel. Bu ne? Çok teşekkür ederim. Ben de diyorum ne bu şeylik? Kötü kötü davranmalık.
Neylik. Hiç kötü davranır mıyız biz sana?
Şimdi Yağmur. Çok teşekkür ederim ama hediyelerinizi gerçekten çok beğendim.
Hayır.
İnşallah beğenirsin. Allah'ım ben taç ve kedi bağımlısı bir insanım. Bir şey değil mi? Çok tatlı, bakar mısınız? Çok şirin. Çok teşekkür ederim.
Tuana takabilirsin kolyeyi istersen.
Evet, kolyeyi takmak istiyorum.
Gümüş ya. Hemen kolyeyi tak bence. Güzel olur.
Sen bana bunu aç.
İşte kombinin eksik parçası tamamlandı.
Evet, doğum günü girl tamamlandı. Feyza'nın da hediyesi yetişiyordu ama o da bana getirecek. Ama çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Kollarımı tabii
Artık üç kişi oldu. Bir şey diyeceğim, bir yardım edin şu kızcağıza. Becerebileceğiz inşallah. Şöyle. Aç şunu ya.
Beş kişi bir kolyeyi takıp.
Gel Feyza gel. Çok teşekkür ederim hepinize. İyi ki geldiniz. Daha eksikler var ama
Onlar da gelecek herhalde değil mi?
gelin.
Geldikten sonra onlarla da toplu bir sarılırsınız hep birlikte. <laughs>
Bir bana sarılmadın. Hoş geldin. İyi sen?
Tuana geç kaldı Damla, bir kız. Koş. Koş, koş bir kız.
Biz de yeni gelmiş gibi sarıldık bir daha, bir tur daha.
Çek anne ya.
Ben fazla uzunum.
Arkadaşlar Enis de geldi. Doğum günümüzün geç kalan konuğu.
Eksik parçası.
Eksik parçası. <laughs> Doğum günümüz tamamlandı. Hadi o zaman gidelim.
Şimdi Tuana'nın pastası hazırlanıyor. Sefa ablacığım gerçekten çok memnun kaldık ya.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Hizmetiniz on numara, çalışanlar on numara, herkes çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, afiyet olsun.
Arkadaşlar bu arada pasta da kendi ürünleri. Kesinlikle çok güzel her şey. Şimdi <laughs> hep birlikte böyle çıkacağız pasta ile beraber. Bakın şöyle çok hoş bir pasta, profiterollü, içi muzlu çikolatalı enfes bir şey. Hep birlikte çıkalım.
Dur bir dakika, dışarıdaki hoparlörü getireyim.
Evet.
Evet arkadaşlar, hazırladık. Az sonra çıkacağız. Ben şimdi Tuana'yı şu alandan çekiyorum. İki tane daha arkadaşı gelecekti erkek ama o daha henüz gelemedi. O yüzden beklemeyeceğiz. Artık pasta geliyor. Yavaş yavaş hazırlıklar, hazırlıkları yaptık.
Mum mum mum. Ver hemen.
Bu arada mekan inanılmaz güzel. Ya ben bayıldım. Şöyle size birazcık mekanı da göstereyim. Bakın şurası da çok hoş. Şimdi arkadaşlar orada bekliyor. Pasta hazırlanıyor şu anda.
Evet.
Gördüğünüz üzere.
Gel biraz daha yukarı yavrum.
Evet, hazır mıyız? Hazır mıyız? Bakalım. Dilek tut Tuana. <laughs> İyi ki doğdun. Dilek tuttun mu? Tuana, böyleyken fotoğraf alayım. Dön bize. İyi ki doğdun.
Benim pastamla fotoğraf mı çeksen?
Şöyle çekelim. Şöyle pastan şu şekilde. Ay pembe şey düştü. Onu koy anneciğim üzerine.
Tamam.
Onu koy üzerine istersen pastanın. Ha, düşeni. Yok, sıkıştırabilirsin, fotoğrafını çekeceğim.
Hayır, şunu al sen.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun. Gençler.
Artık pastayı alsak mı?
Ablacığım şuradan sandalye alabiliriz. Pasta, ha, pastayı getirelim artık.
Anne pastayı al. Arkadaşlar yemin ederim ki pastamı yiyorum.
Tuana diğer arkadaşların aldıklarını göstermedin bize. İki arkadaşın hediyesini açmadık.
Açtım ben.
Göstersene bize de, merak ettik. Evet. Ben, ben çok merak ediyorum.
Anne şimdi çıkaramam. Şimdi çıkaramam.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, herkes bir baksın, videomu bitiriyorum. <laughs> Videonun burada sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, Damla ile fotoğraf çekilmeye çalışan Tuana'yı görüyorsunuz. <laughs>
Gördünüz mü? Damla bana sarılmak için şöyle yapıyor. Gel Yağmur sen de çekelim.
Eflin, hadi seni de ablanla çekeceğim. Kalk. Hadi hadi. Kalk gel. Güzel bir anı olacak o. Hadi. E, Tuana Eflin'le çekeyim sizi. Eflin gel bakalım. Evet gel. Arkadaşlar doğum gününde fotoğraf çekilmeye çalışan Tuana'yı görüyorsunuz. Eksik arkadaşlar var. Üç arkadaşlar katılacak az sonra aralarına.
Beni satışa koymadılar mı şu an?
Ay Damla katılmamış. Damla arkada. <laughs>